Evet, mantar ararken yine enteresan bir kayaya denk geldik. İçinde şöyle bir daha önce yapma bir cep gibi bir yer var. Üzerine de bu kaya sıkıştırılmış. Bunlar da sunaklar. Görüyorsunuz. İçleri boş ama. Yani şöyle o sunaktan, yukarıki sunaktan, şuradaki sunaktan bayağı bir burada oyma. Bunlar hep arkadaşlar biliyorsunuz elim içinde böyle. Bunlar hep böyle. Bunun altında da var. Birbirine aktarma. Büyük bir ihtimal bir kaya mezarı var burada. Aile mezarı da olabilir.
Sunak mı buldun yine?
Ee, çok güzel ama işçilik. On numara.
Fazla işte değil mi hacı?
Yine millet kurcalayacak bu sefer, kopartacak bak. Üstüne de böyle bir üstüne çıkayım ben yanına, onu da bir çekeyim bakayım. Evet. Bak. Hep bunlar oyma.
Bayağı da sunak var ha.
Ama tam bir burası kaya mezarı. Bunun altı da boş olabilir tabii, yapraklar çok. Bir ön taraftan da üst taraftan bir çekim yapayım bakayım burada. Zor da olsa üzerine çıkıyorum. Hep bak. Şunlar hep keskiyle yapma bak. Bu kadar. Burası güzel bir yığılmış, üstü kapatılmış. Şu çatlak yere bir tane de üçgen taş konmuş. Evet, burası da süper bir sunak, büyük. Buradan aşağı ineceğim bak. Evet. Gördüğünüz gibi. Bak. Belki bir şey bırakmış olabilirler bize ya. Bu böyle.
Ben sadece bunların keskiyle yapıldığını tahmin ediyorum. Ama süper bir yer. Bu ara boş. İçeri giriyor. Evet. Ama benim anladığım işler değil. Bunlar da keski izleri. Resim çekmek lazım incelemek için. Ama yani hem baston gitti aşağı. Şunu görüyorsunuz değil mi? Biraz da havanın arkamda gölge olması. Şu keski aşağı doğru bir ineyim bakayım ama düşmeyin inşallah. Hoppa. Evet. O delikten buraya böyle şuna artık neyse havalandırmanın modeli böyle bir arkadaşlar anlıyorsanız tabi gözle görmek daha güzel de ana kaya böyle. Şurada da evet o yok var. Benim anladığım şeyler değil bunlar. Ama milletin söylemesi sunak munak, biz de öyle diyoruz işte. Yalnız bu kayalar bir iki tanesi üzerine toplanmış, kapatılmış. Bunun altını bilmiyorum. Evet, bu kayanın karşısında da ana bir kaya var. Hakim bir yer. Şurada. Oraya da hiç çıkmadım. Bugün de hiç çıkma niyetim yok. Anladığım şeyler değil. Ama bu da enteresan. Hadi arkadan bu yığmadan, arkası yığma bunun. Hep ufak kayalar üzerine kapatmışlar. Oraya aşağı doğru iniyorum ben Ramazan. Arkadaşlar bak. Gördüğünüz gibi üstünü kapatmışlar buranın. O üçgen taşı koyduktan sonra. Altı büyük bir ihtimal dönemin kaya mezarıdır.
Yine arkasından dolaştım. Vay anam vay. Ana kayayı görüyorsunuz. Tabi halk tabirine göre de çok eski dikme bir meşe var burada. Yani belki yüz elli, belki iki yüz senelik bir ağaç çürümüş. Ama etraf bayağı zengin. Burası eski bir köy yeri diye, kilise yeri diye biliyorum. İleride de bir taş yığıntısı vardı mantar ararken gördüm. Karşıdan görünümü bu ama güneşten yansıma yapıyor. Benden bu kadar.